Evet, merhaba arkadaşlar. L G S Limit Yayınları üçüncü denemesinin matematik soru çözümleriyle tekrar beraberiz. Şimdi ilk sorumuz, burayı biraz büyüteceğim. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar, alanla ilgili bir bilgi vermiş. Yani karenin veya dikdörtgenin alanının yarısını üçgen olduğunu biliriz. Üçgenin alanı. Onun için A çarpı B bölü iki. Bu eşit olsaydı A çarpı A bölü iki yine aynı şey. Dolayısıyla şimdi buradaki bir karenin alanı da kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Hocam yarısı ne olur? bir olur. Peki şuraya baktığım zaman acaba kaç tane yarımdan oluşuyor? dört tane yarım. e, dört tane yarım iki tane tam yapar. Birisi iki ise iki kere iki dört. Yani bunların her birisinin alanı dörderli olmak zorunda. Birinci satırda dört çarpı üç. Bir arkadaşlar örüntü oluşturmuş. İkinci satırda dört çarpı dört. Böyle gidiyor. Üçüncü satırda dört çarpı beş. Peki bizden ne istiyor? Süslemedeki sekizinci adımdaki alandan bahsediyor değil mi? sekizinci adımdaki ne kadar alan olduğunu söylüyor. E peki biz bu örüntüye devam edersek sekizinci adıma kadar geldiğim zaman yine her bir örüntünün bir adımda dört birim, toplam on tane olacak. Çünkü iki fazla oluyordu. Adım sayısından iki fazla. dört çarpı on. Arkadaşlar bizim burada sekizinci adımda toplam kırk olması lazım arkadaşlar. Evet. Cevabımız kırk.